Dokunma. Bana dokunma. Cemre. Uzak dur benden. Bak madem anlamıyorsun sana daha açık konuşayım. Benden uzak dur. Beni rahat bırak. Benim hiçbir planımda sen yoksun. Sen de benimle ilgili hiçbir plan yapma. Anladın mı beni? Boşuna ümitlenme. Duydun mu? Bekleme beni.
Niye böyle söylüyorsun şimdi?
Çünkü herkesle mücadele etmekten bıktım. Bak buraya. Bak bu yaraya. Bu yara benim. Bu yara benim. Benden de mezara kadar gidecek. Ben senin istediğin gibi adam olamam.
Ama beni seviyorsun.
Ben seninle beraber olmak istemiyorum. Bu sana son sözüm, kusura bakma.